Biliyorum ama yanlış bilmek istiyorum ya. <laughs>
Bil ya ilk başta bir tane.
Doğru.
Ne bu? Neymiş? Uf abi, Türkçe pop'un %20'si yanmakla alakalı ya. Pembe Köşk. Yok lan ne? <laughs>
Oraya odaklanma. <laughs> Meslek olarak.
Ha, öyle mi? Ne bileyim ya. Kuzeydoğu. Mavi Boncuk mu?
Hayır hayır.
Onda bunda şunda.
Aa.
Yok lan. Aa, inanılmaz ya.
Bir başkadan herkese merhaba. Ben Ceren Salgın. Bugünkü videomuzda konuğumuz Yaşlı Amca grubu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tekrar hoş bulduk.
Evet, bugün sizler için bir oyun hazırladım. Bu oyunda da size birkaç tane görsel ve emoji göstereceğim. Sizden şarkıcı ile birlikte şarkının adını bilmenizi isteyeceğim.
Hadi bakalım.
Güveniyor musunuz kendinize?
Hayır. <laughs>
<laughs> Kim daha çok güveniyor ya da diyeyim.
Kim daha az güveniyor <laughs> sanırım.
Evet, ben daha az güveniyorum.
Evet, şimdi ilk emojimiz, emojilerimiz daha doğrusu.
İşte
Bir yandan izleyicimiz de.
Söyleyeyim mi?
söylesene biliyorsan.
Biliyorum ama yanlış bilmek istiyorum ya. <laughs>
Bil ya ilk başta bir tane.
Bu aya benzer yüreğim.
Ha.
Evet.
Evet, adını hatırlayamadım.
Doğru. Mustafa Sandal.
Sandal.
Evet. Bu kolaydı. Arada zorlar var.
Bir sürü şarkı var ya.
Yaşar mı?
Yok.
Neden 3 tane?
Hmm.
Onunla alakalı mı?
Çoğunluk eki gibi düşünün. <laughs>
Ha, martılar.
Hmm.
Evet.
<laughs>
Şarkıcıyı da alayım aynı zamanda.
Ben işte bilmiyorum onu.
Aman herhalde ya.
X.
Ha?
Edison.
Ediz mi? Ha.
Martılar.
Teoman diyecektim, pardon.
Bu zor. Aslında kolay da. Yani cevap direkt görselde.
Empire State mi o?
Oraya odaklanma. Meslek olarak.
<laughs>
<laughs> Meslek olarak.
Ha tamam.
Bu bir grubun müziği.
Mor ve Ötesi.
Doğru.
Cambaz.
Doğru.
İnanılmaz.
<laughs> Gerçekten.
Bak.
Meslek olarak deyince oradan aldım ipucunu.
Cambaz gibi durmuyor, inşaatçı gibi geliyordu.
İlk gösterince akrobisi falandan direkt
Şeyde
Ha.
giriyorlar. O birazcık karıştırıyor ama.
Empire State'i yapan rahmetliler var ya.
de ama şarkının adı aslında o M ile ya hani aslında o kelime oyunu var ki zaten normalde değil mi?
Evet.
Doğru.
Evet, sıradakine geçiyorum, hazırsınız. Bunu bilirsin. <laughs>
Pembe Köşk. Yok lan ne? <laughs>
Pembe Mezarlık.
Ha aynen.
Evet.
Ben bu şarkının vokal kaydını ben yaptım.
Evet.
Aa.
Babacımda çalışıyordum o zaman.
Ay çok iyi.
Evet.
Hem cevap hem de sana kaynak yani.
Anı. <laughs> Evet. Bu belki biraz zorlayıcı olabilir.
Kuzeydoğu.
Ayrı ayrı öznelere bakarsanız.
Ya aklımdakini söylemek istiyorum. Çok güzel, kafiyeli ama ayıp gibi biraz.
Öyle mi?
Söylem direkt yani bu pusula ne yapıyor?
Söylesene o zaman.
Neyse.
Ayrı ayrı bakın bence.
Gerek yok.
Diyecek.
Aa tamam, pusulam rüzgar.
<laughs> Doğru.
Ne bu? Neymiş?
Pusulam rüzgar şey Melike.
Aa, inanılmaz ya. Ben böyle şey gibiyim.
<laughs> Artun kayboluyor.
Homo sapien gibi değilim de hani sanki siz böyle iki insan, ben böyle daha Neandertal falan kal.
Tamam.
Karabiberim.
Evet.
Ha, oh be.
<laughs> Serdar Ortaç olunca konu.
Tabii her yaz işte.
Özledik reis.
Ya, ben şeyi çok severim. Yazlık kötü kumsal, kötü hamburger, kötü tatil beldesi. Bayılıyorum yani. Çok hoşuma gidiyor. Oranın vazgeçilmezi.
Sıradakine. Bir karabiberim bir klasiktir.
O yüzden.
<laughs>
Evet.
Evet, geliyor. Bir pop müzik sanatçımız. <laughs> Resimde ne görüyorsunuz?
Yani nazar.
<laughs>
Ha şey, mavi boncuk mu?
Hayır hayır. İlk de ne demiştin?
Onda bunda şunda.
Aa, İlk başta mavi boncuk demeden bir şey dedin.
Yok tamam.
<clears throat> Nazardı.
Nazar.
Evet.
Tabii.
Evet. Demet Akalın.
Hmm.
Ha, öyle mi?
<laughs> Nazar.
Yok ne bileyim ya.
Evet. Bu zor. Bunu yani kimse bilemedi bizim ekipten de. Şöyle ipucu vereyim. Çayın mesela nesi olur?
Çayın demi olur.
Koyu olması için. Evet. Dem.
Ha, Can Bonomo değil mi?
<laughs> Evet.
Tamam. Neden iki hani iki çay <laughs> çok çay vardı?
Dem.
Çok ama yani.
Ha, demi.
Evet. Ha.
Çay dem.
Hı.
Evet.
Ha, yaz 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 bir kenar.
Doğru. <laughs>
Benim aklım farklı çalışıyor galiba.
Bunu direkt göstermem gerekiyor.
Evet. Beklentileri karşıladık mı?
Gibi.
İyi.
Şu an önde gidiyor gibi.
O zaten hayır yarışmıyor.
Yarışıyor muyuz? Ben yarıştığımızı bilmiyorum.
Yok, yarışı değil de hani.
Yaşlı amcayı temsil ediyor hocam.
<laughs>
<laughs>
Şarkı konusunda uzman birisi.
Tabii ya.
Şarkılarla aram iyidir.
Uf abi Türkçe pop'un %20'si yanmakla alakalı ya.
İşte bu birazcık daha eski bir şarkı.
Alev. Ya içinde
Benim şahsi olarak çok sevdiğim bir sanatçı bu arada.
Peki adam sanatçıya benziyor mu?
Ha.
Hani ona göre mi seçtin emojiyi?
Yok.
Ha.
Ateşlere yürüyorum lirik olarak.
Onun
O mu?
yok yok yok.
Değil.
Yok.
Tamam.
Şey gibi ifade edeyim. Gelmek.
Yanına geldim. Yok.
Ya şey mi ya? Ne acaba? Tadım kaçtı.
Söyleyebilirim. Pas. Pas mı?
<laughs> Yo yo söyle şey.
Yak gel.
Ha iyi bari. Tamam.
Funda Arar. <laughs>
Güzel şarkı.
Öncelikle Peri'nin adını biliyor musunuz?
Şey.
Bu Nevra Serezli değil mi?
Peri olarak.
Of işte bak anladın mı?
Sihirli Annem'de. Onu bilmiyorsanız çok zor olabilir.
Taci vardı.
Evet.
Ondan sonra tadını hatırlayamadım.
Taci'nin karısı. Evlatlarının <laughs>
Ne güzel zamanlardı ha.
kaynana.
Aa, ha bir şey dili. Ama al
Dudu Peri.
Ha tam Tarkan.
dudu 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 dilleri lıkır lıkır.
Evet. <laughs> Evet, bu son olabilir.
Tamam okey.
Bunu artık bilmen lazım bu arada. Çünkü artık ayıp olur.
Ya deme öyle ya.
<laughs> Bunu bilmemek ayıp olacak çünkü. Özellikle.
Hadi ya.
Evet.
Hadi.
Ha tamam, yıldızlara bak.
<laughs> Bunu artık
Konsepti anlamaya başladım.
Tamam, yıldız niye bir tane ama?
Yıldıza bak.
Yıldızlar olması gerekiyor.
<laughs> Evet aynen.
yıldıza bak. <laughs> Evet, bitti bu arada.
Yıldız bak. Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Muazzamdı ya.
Kolay mıydı, zor muydu sizin için?
Benim için inanılmaz zordu. Ama Can iyi ki var.
Ben eğlenceliydi yani,
Evet.
Evet, Yaşlı Amca temsilcisi olarak geldim.
bilmiyorum. Temsilcisi.
<laughs> Bugünlük bizden bu kadardı. Sizce performansları nasıldı? Yorumlarda belirtin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.